Gördüğünüz gibi bu top burada. Bu topu alacağız, vuracağız. Şu kutunun içine girdirmeye çalışacağız. Başlıyoruz. Dur, beni görüyor musunuz? Tamam. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu topu bu kutunun içine atmaya çalışacağız. Birinci atlayış olmadı. İkinci atış, bakın arkadaşlar. Buradayım. İkinci atış. Arkadaşlar dur, biz daha şeye gidelim. Biz şuraya gidelim. Gel. Bakın arkadaşlar. Buradan şu kutunun içine atmaya çalışacağız. Bir dakika. Arkadaşlar olmuyor, olmuyor, olmuyor. Bu videoyu like atmayı unutmayın. Burada yapacağız. Bakın. Şu gördüğünüz gibi ayağını şu kutunun içine sokmaya çalışacağız. Başlıyoruz. Birinci deneyiş olmadı. Beşinci deneyişten sonra kramponlarımı giyeceğim. Gördüğünüz gibi yeni kramponlarım. Bu videoyu like atmayı unutmayın. Kuzenim var Çınar Atalar. Ne olur ondan abonelikten çıkın. Bana abone olun. Hayalim 80 abone. Olmadı yine arkadaşlar. Beşinci atıştan sonra kramponlarımı giyeceğim. Ah be! Arkadaşlar şu topun kaldığı yere bakın. Gördüğünüz gibi buradayız. Bakın selam veriyorum size. Bir dakika. Hemen alıyoruz topu. Burada gördüğünüz gibi kırmızı bir plastik top. Şimdi. Arkadaşlar çok yetersiz kaldı. Arkadaşlar bu kolay görünebilir ama zor. Hep direğe falan çarpıyor. Çok gıcık. Bak benim taktiğime bak. Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi kramponlarım var. Sol ayağım ben. Bakın. Arkadaşlar şansımıza masaya çarptı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu videoyu like atın, abone olun. Benim kuzenim var Çınar Atalar. Onun videolarını izlemeyin. Benimkini izleyin. Bana abone olun, like atın. Bakın. Ah be! Arkadaşlar gördünüz mü? Bu kutuya, şu kutuya girsene. Niye buna gidiyorsun? Arkadaşlar okullar açılacak. Ben de derslerimi yapmaya başlayacağım. Çok sık sık videolar çekemem. Ama sizi videosuz da bırakmak istemem. Bakın arkadaşlar. Sizi videosuz bırakmak istemem. Okuldan gelince video çekerim artık. Okullar açılacak biliyorsunuz. Ben de okuldan gelince video çekerim. Gördüğünüz gibi.
Topu alalım. Arkadaşlar ben okulu sevmiyorum. Onu sever ders. Benimki özel okul. Sizinkine yorumlara yazın. Arkadaşlar sayılmaz. Şöyle kural yapıyoruz. Direkt kutunun içine girmesi lazım. Benimki bak şöyle sekti girdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi alalım. Bu videoyu like atmayı unutmayın. Okullar açılacak. Ben de buradayım. Top aramada siz göremiyorsunuz. Çünkü ben kamerayı koltuğun üzerine koydum. Bu videoyu like atmayı unutmayın. Bana abone olun. Çınar Atalar'a değil. Yazın, ondan abonelikten çıkın. Arkadaşlar olmadı. Çünkü ben havadan atmayı unuttum. Okulların açılmasına son 5 gün. Bak Türk yan ayak. Uf, dur çarptı sayılmaz. Bir dakika, noob değilim ben arkadaşlar. Ah be, giriyordu. Arkadaşlar gerçekten giriyordu. Direkt bak. Direkt şöyle yam oldu. Gitti. Okullar açılacak. Sık sık videolar çekemeyeceğim. Ancak okuldan gelince çekebilirim. Futbol kursuna da yazılacağım. Bu sizin için daha da sıkıntılı olabilir. Çünkü hiç video çekemeyeceğim ki. Çekerim herhalde bir yağmur yağdığı zaman falan filan. Çok video göremeyeceksiniz arada sıra. Başlıyoruz. Ah be, giriyordu arkadaşlar be. Okulların açılmasına son 5 gün. Yeah. Sinirim bozucu arkadaşlar okul. Okul sinir bozucu diyorsanız yorumlara yazın. Seviyorsanız diye abone olun. Ayağımı yere vurdum ya. Ben de buradayım. Şimdi trivela vuracağız. Arkadaşlar giriyordu. Şimdi kramponlarımızı giyeceğiz. Şuna bir müzik koy kardeşim.
Muhammed'e selam söyleyin.
Bir dakika. Arkadaşlar. Okulların açılmasına son 5. Takvime bak. Telefonunuz varsa tabii. Benim en iyi yımalı kramponlarım. Ben onları çok seviyorum. Yımalı olmasından nefret ediyorum. Şimdi yımalı atışı. Bakın. Şimdi sağ ayağımda vuracağım. Girdi. Bu bölüm sona erdi. Bakın. Hadi herkeslere bay bay.